Şu an bir depoya baskına geldik. Gördüğünüz gibi bebek bezleri, ıslak mendiller, sular, kefenler buraya istiflenmiş. Hatta deponun önünde bir tane grider var. İçinde forklift var. Şu an depoyu boşaltıyoruz ve ihtiyaç
Ben de milletin canını yediğim.
Ya tamam uzatmayın dedim ki yani ne oluyor biz geldik.
Ha.
Biz de dağıtıveriyoruz.
Biz dağıtmak için geldik.
Kardeşim buraya öyle bir dağıtma olayı yok ya. Kurban oldum. Ben şimdi dışarıdan geldim. Kimse yok burada.
Ya doğrudur ben.
Geldim buraya, dedim ki bu mal buraya inmiş. Abi deli gibi bez lazım, bez.
Ya tamam biz zaten bize lazım değil.
Tamam o zaman sen bize dua ediver dayı. Biz senin yerine dağıtıveriyoruz.
Ya siz dua edin, benim cenazem var. Benim 20 dairem yıkılmış.
Tamam bizi sen.
Ben ölmüşüm, cenaze altından çıkmışım.
Tamam. Ben sana biraz sonra kim olduğunu gösteririm de. Cenazeniz var galiba.
Gösteremezsin, gösteremezsin.
Ha. Saygılı olun. Öyle malı buraya boşaltamazsın kimsenin malını sen.
Adana'dan özel gelmiş.
Gel bize faturasını göster abi. Böyle bak ben alıyorum ha, gel al. İndirsene malı aşağıya.
Tamam.
Ha. Nereye gömüyorum lan?
Kefen bulamıyor. İnsanlar kefen bulamıyor abi. Cenazelerini defin etmeye bak orada 15-20 top kefen var. Biz bu kefenleri de sana gönderiyoruz Allah'ın izniyle. Ekip olarak da geleceğiz.
Böyle bak ben alıyorum ha, gel al. İndirsene malı aşağıya. Dur hayır, hayır, hayır. Bana bakın bana.